Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz ve bugün Bursa'dayız diyoruz. Yanımızda gayrimenkul alanında faaliyetlerini gösteren Mustafa Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendini tanımak istiyorum. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Safiye Hanım. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkürler. Kısaca sizi tanıyalım.
Mustafa BAYDİLLİ, 29 yaşındayım. Erzurumluyum. Bursa'da gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteriyoruz.
Harika. Biz faaliyetlerimizi de öğrenelim sizden.
Gayrimenkul üzerine her türlü faaliyette bulunuyoruz. Arsa, tarla, iş yeri, fabrika gibi her türlü gayrimenkullerinizin alım satım süreçlerine yardımcı oluyoruz.
Gayrimenkul alanında dediğimiz en önemli noktalardan biri güven. Güveni nasıl sağlıyoruz?
Güvenimiz yaptığımız işlerdir. Yaptığımız her işi kayıt altında tutuyoruz ve insanlara sunuyoruz. Gerektiğinde görüştürüyoruz. O şekilde sağlıyoruz.
Her türlü güveni sağlıyoruz aslında diyebiliriz. Müşterilerimiz ve izleyicilerimiz için sizlere ulaşabilecekleri bir sosyal medya hesabı varsa onları da öğrenelim.
Tabii ki Instagram adresimiz BAYDİLLİ Gayrimenkul yazdıkları zaman zaten direkt karşılarına çıkacaktır. Her türlü gayrimenkulümüze oradan ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz bizi burada konuk ettiğiniz için. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.